Hazreti Mehdi kimdir? Adil bir idareci, dirayetli bir önder, şecaatli bir kumandandır. O doğrudan doğruya Resulullah aleyhisselamın vekaletini taşıyacak, onun hilafetini, onun vazifesini yapacak. Doğru yolu bulmak, yol göstermek, rehberlik etmek anlamına gelen Mehdi, dünyanın son zamanlarında ortaya çıkıp doğru inancı ve adaleti yeryüzüne hakim kılacağına inanılan kurtarıcıdır. Hidayete erdirilmiş, kendisine doğru yol gösterilmiş kişi olarak bilinen Mehdi inancı neredeyse ilkel dinler başta olmak üzere bütün dinlerde görülür. Peki, Hazreti Mehdi kimdir? Hazreti Mehdi'nin alametleri nelerdir, ne zaman geleceğine inanılır? Mehdi'nin çıkış alametleri ne? Hazreti Mehdi'nin yüzündeki işaretler neler? Hazreti Mehdi, İslam'da kıyamete yakın bir zamanda geleceğine inanılan kurtarıcı olarak bilinmektedir. Hazreti Mehdi, Hazreti Muhammed tarafından da müjdelenmiştir. Mehdi kimdir? Hazreti Mehdi, İslam'da ahir zamanda geleceğine inanılan kurtarıcı kişidir. Bu kişinin geleceğine ve İslam'ın dünya hakimi olacağına inanılır. Mehdi aynı zamanda hidayete vesile olan ya da hidayete erdirilen anlamına gelir. Hazreti Mehdi kıyamete yakın bir dönemde ortaya çıkacak ve iman edenlerin hepsini hidayete erdirecektir. Günümüzde de birçok kişi Hazreti Mehdi'nin gelecek bir dönemde geleceğini düşünür. Bu şekilde düşünülmesinin bir nedeni de kıyamet alametlerinin yavaş yavaş ortaya çıkmasıdır. Bazı kıyamet alametleri vardır ve bu alametlere Kur'an-ı Kerim'de de yer verilmiştir. Bunlardan bazıları Kur'an-ı Kerim'in inkar edilmesi, evlerin üst üste olması, kötü niyetli kişilerin artması ve yalancılığın da fazlalaşmasıdır. Hazreti Mehdi'nin alametleri nelerdir, ne zaman geleceğine inanılır? Hazreti Mehdi'nin kıyamete yakın bir dönemde geleceğine inanılmaktadır. Hazreti Muhammed tarafından da müjdelenmiş olan Hazreti Mehdi kıyamete yakın bir zamanda dünyaya gelecektir. Hazreti Mehdi dünyaya geldiği zaman dünyada refah ve barış artacaktır. Aynı zamanda bu süreçte Mecücü ve Yecüc ismindeki varlıklar da serbest kalacaktır. Hazreti Mehdi'nin güzel yüzlü olduğu ve aynı zamanda alnında da bir iz bulunduğu bildirilmiştir. Altınlar ile gelecektir ve bir ordu kurarak kötülükler ile savaşacak. Dünyaya adaleti geri getirecektir. Hazreti Mehdi gelmeden önce dünyada büyük bir kaos ortamı olacak. Mehdi geldikten sonra da dünyada yedi yıl boyunca hüküm sürecektir. Hazreti Mehdi aynı zamanda ince burunlu ve açık alınlı olarak da bilinir. Hazreti Mehdi hadisleri hadislere göre Mehdi'nin talebeleri de en az Mehdi kadar üstün kişilerdir. Her grup içinde bu üstünlüğü kullanarak lider olduğunu söyleyen kişiler olmuştur. Bu yüzden de Mehdi'nin dış görünüşü ve yapacakları ile ilgili birbirleriyle çok fazla çelişen hadisler vardır. Bir hadise göre Mehdi Kufe'den, diğerine göre İstanbul'dan, Bir diğerine göre ise Medine'den çıkacaktır. İnsan ona gelecek ve ey Mehdi, bana ver, bana da ver diyecek, Mehdi de onun esvabını taşıyabildiği kadar dolduracak. Hazreti Mehdi bizzat Hazreti Muhammed tarafından müjdelenmiştir ve kıyamet gününe yakın bir zamanda geleceği söylenmiştir. Kıyamete yakın bir zamanda dünyaya gelecek ve dünyaya tekrar barış ortamı yayılacaktır. Hazreti Mehdi'nin oldukça güzel bir yüzü olduğu söylenmiştir. Alnına doğru bir iz vardır ve burnunun yapısı da incedir. Orduları ile tüm dünyadaki kötülükleri yenecek, adaletin sağlanmasına yardımcı olacaktır. Hazreti Mehdi gelmeden önce dünyada büyük bir karmaşa olacak, bu karmaşa içinde birçok insan da hayatını kaybedecektir. Hazreti Mehdi, Hazreti Muhammed tarafından onun soyundan ve Araplardan gelecektir.